Evet arkadaşlar, yepyeni bir One Man Squad videosuna hoş geldiniz. Bugün Livik deneyeceğiz. Bakalım bizi neler karşılayacak, neler göreceğiz, hangi pusuculara denk geleceğiz. İyi seyirler diliyorum. Önümde bir adam var. Ya canı az. Ay. Her yerde adam var. Ve mermim yoktu tabii ki de. Öldüm. Granus'a doğru uçalım. Bakalım Granus'ta kimler var. Hafif bir kasma var. Sanki dolu gibi. Bot musun sen? Burada sesler var. Oynayacağım. Bot gibi duruyor ama yine de güzel. Botun kilini de çalmak güzel oluyor ya. Sinirleniyor mu acaba? Botlara bak. M dört ile oynuyorlar botlar. Tekrardan biz Granus'a gidelim. Granus'a iniş yapmıştık. Belki birilerini buluruz. Avanslar var. Bu tür durumlarda işte bottur, hemen koşayım alayım diye atlamamak lazım. Buradaki tane adam mı vardı, bot mu vardı bilmiyorum ki artık adam da ayırt edilmiyor oyunda. Nereye git? Ee, şunu atalım, şunu alalım. üç x'i de M dörde takarsın. Baygın nereye gitti ya? Allah Allah, şuradaki ses. Oha, buraya kadar. Sen buraya kadar süründün mü ya? Ya arkadaşlar yemin ediyorum var ya, bu botlar ışınlanmayı bulmuşlar ya. Buradan bir oynayacağım. Kaldırmaya doğru. Kapılar açık. Ses var. Galiba bu da bot. Beleşkil severiz. Drop atıyor. Granus'u bir daha kontrol edeceğim. Yok gibi. O zaman drop'umuz düşüyor. Drop'umuza bakalım ne çıkacak. Güzel bir A V M verir misin bize? Oyuncular kapalı. Ne verdin? Famas. Olur. Alalım. Bunları atalım. Fazlalıklarımızı.
M dördü belediye mi dağıtıyor ya? Lazer alalım. Biz alan vermiş. Power'a oynayayım diyecektim de alan oynamak daha mantıklı. Tabii market verdi galiba. Aynen. Teoriyim ve M dördün ellerini alayım. İçimiz yok. Buraya yapsak. Alalım. Sonra mermi alırım. Bir de alalım. Buraların kapıları açılmış. Ama görünen kimse yok. Oynayacağım oraya doğru. Arkadaşlarını kaldırmaya gelen birileri vardı. Suyu. Evet. Oo. Ey. Arkadaşlar. Ölüyordum. İki kişiymiş ora. Şuradan karşıya doğru oynayacağım. Kaldırıyor. Canımı tazelemem gerekiyor. Büyük ihtimal kaldırdı arkadaşlarını. Biz gelmediğine göre kaldırmış. Yakında biri. Aynen. Buradalar. Kurtarmam lazım şurada. Kurtardığım gibi bir kit basabilir miyim? Arkadaşını kaldırdı. İndi. Of. Bomba yedim. Öldüm arkadaşlar. Evet. Az önceki talihsiz olaydan sonra tekrardan girişimizi yapıyoruz. Bizde ölmek var, dönmek yok. Yapma. Arkaya bir indi. Önüme bir indi. Kit basmam gerekiyor. Bir dışarı atladı. Ver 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 ver. Arkadaşının biri içerideydi. Bir enerji basayım.
Yukarıda. Uf, çok güzel bomba ya. Güzel bomba. U M P alacağım. Bu neymiş diyor. Çalım. Aa, bu da ortadakinin küçüğü. Güzel. Yani iyi de loot verdi. Karşıda birileri var mıdır? Gibi. Öne doğru oynayalım. Neler var? Seyit alayım. Biraz da böyle suyla uçalım. Drop düşmüş. Bunlar. Ortaya bakalım. Ortada kimler var? Dört alacağım. Dört kaldı benimle birlikte. Ama nerede bunlar? Böyle çıktırmadan açabilir miyim acaba? Şey yok gibi. Hadi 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 hadi. <laughs> İki kişi kaldı. Şurayı alabilirsem. İki yapacağım. P doksan. Olur. Elmayı da atalım. Dört oldu geri. Yani ve bakınayım. Gidecektim ama bir geliyorlar bir gidiyorlar. Aha, ses aldım. Adam karşıda. Gördüm. Oradan buraya geçmiyor ya. Yukarıda. Biliyordum. Ve bitti. Şu kırmızı alan geçsin, çıkacağım. Kafamıza mafamıza bir yerimize gelir. Takıldım. Evet arkadaşlar, burayı bitirdiğimize göre çıkışımızı yapabiliriz. Alan ne tarafa atmış? Oo, çok uzağa atmış. Ben o zaman şuradan yavaş yavaş alana doğru gireyim. O arada bastığım adrenalin biraz canımı doldurmuş olur. Aşağıda çatışanlar var. Nerede çat? Oha! Buraya insem.
Burada bir canımı fulleyim ben. Ne olur ne olmaz. Ölüyorum arkadaşlar. Yapma ya. Canım yok kafamız. Şanssızlık diz boyu dediğimiz anlardan bitmiyor. Bitmiyor ki kader bize gülsün. Ama olmuyor. Evet. İndik. İndik ama silah yok. Burada bir silah buldum. Evet. Öldüm. Evet öldüm öldüm. Kit yok. Bir şey yok. Bak öldüm. Ne yapayım? Ben de insanım. Güler ağlarım. Moral bozmak yok. Sonuçta eğlenmek için oynuyoruz. Bir kişi indi. Ben şu şuralara ay inemedim kayalara. Arkadaşlar gördü galiba. Görmemiş mi? Vurabilir miyim? Tamam güzel. Oynayacağım. Ciddi misin sen oyun? Elbet bir gün kader de bize gülecek diyoruz ve tekrardan <laughs> inmeye çalışıyoruz. Burayı aldılar. Orayı aldılar. Biraz ileri doğru oynamak istiyorum. Oynayabilir miyim diye düşünüyorum. Adamlar indi, silah aldı. Ben daha ineceğim de silah bulacağım da. Oho. Önüme bir indi. Nasıl ya? Nasıl ya? Kask farkı işte. Adamın kaskı işte kask farkı. Adamın kaskı iki idi. Benim kaskım birdi. Kimseler var mıdır? Midstay'indeyiz. Ses var. Bu bot. Başka? Şu an kimse yok. Oynayalım.
Hey gidi günler hey. Midstein'de geleceğim de kimse olmayacak. Yukarıda adamlar var. Kaldırma tarafında. Ben durur muyum? Tabii ki durmam. Duramam. Oynamam lazım. Ucunda ölüm de olsa oynamam lazım. Yapacak bir şey yok. Bakıyoruz. Galiba adamlarını kaldırıyor. Hemen çekelim. Sonradan kaldırıyorlar arkadaşlar. Başımıza bela alıyor. Bunu aldık. iki. Arkadaşlarınız nerede? Pompalı varmış bir de. Nereye indiler acaba? İlla kaldırmışlardır ya. İki kişi değildir bunlar. Ama şu an kimse gözükmüyor. Pandacık. Burada adamlar büyük ihtimal var. Buradan bir çatıya oynayacağım. Bak, adam mı gördüm? Hayır. Var mıdır kimseler? İnşallah pusucu yok. İnşallah pusucu yok. Pusuyor buralar. Oo, kişi geldi. Bunlar galiba etkinlikten geliyor. Kaldırmaya bir bakacağım. Kaldırmada arkadaş olabilir. En azından bir işimizi sağlam alalım. Arkalanmayalım. Sonra da oraya oynayacağız. Tabi bir illaki bir pusucuya falan denk gelip öleceğiz de. Cabbar, Cabbar. Geldi. Arkadaşı geldi. Botun lootundan acaba şey alabilir miyim? A K M, M yedi. Olur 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 ver. Kaldırdı büyük ihtimal arkadaşını. Bu arkadaş nereden sıkıyor acaba? Gördüm. Verirse vurur. Bir de yatan arkadaşı varmış. Şunun çatısına oynasam. Arkam var mıdır? Yok. O zaman ben şuradan bir enerji içeceği içeyim. Orada şu fazlalıkları atayım. Kimse var mı? Ses, seda hiçbir şey kalmadı. Evet. Şimdi beni hangi pusucu arkadaş öldürecek? Düşünüyorum. O halde varım. Evet geldi arkadaş. İki kişi. Oo. Ya o kadar ben sıktım ona ya. Arkadaşlar bura kalabalıklaştı. Uçan var. Nereye düştü? Ben de şuradan bir oynayayım. O beni arkalamadan oraya girmiş. Oo, alanda beş kişi var diyor. Ha, burada şey var. Tamam, yukarıdakiler de var alanda.
Oh oh maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Dört bir tarafım sarılmış şehir gibiyim. Burada beş elli altı alırsak para oynarız. Ben adam mı gördüm orada? Geçer. İki baygın. Ve bittiler. Alan verdi, gitmem lazım. Burayı açtılar mı? Açmadılar. Niye açmadınız? İnsan bir açar ya. Merakımdan açar ya. En azından bir P doksanımız olurdu. Şimdi kim bekleyecek burada iki dakika? Orayı bekleyene kadar ben ölürüm ya. Zaten şu karşıdakiler ölmedi. Ee, Scarella oynayacağım. M dörtle oynamayacağım bu sefer. Bakalım. Bence güzel ikili yap. Şu altı x falan da atalım. Bir adrenalin. Ve canımızı fullediğimiz zaman uçabiliriz. dokuz kişi kalmış oyunda. Gülecek mi acaba kadar? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir bakıyor musun al alanın ucunda birileri bekliyor. Ben öldürmek için. Olur mu olur. Her şey beklerim. Çok mu konuştum ben ya? Ağzım ağrıdı. Arkadaşlar arada söyleyin. Konuşuyorsun falan deyin ya. doksan altı param var. Şuradan bir kask alacağım. Ee, bir kask. Bir tane de tambur. Silahları fullleyelim en azından.
I need a grip.
Güzel oldu. Devam edelim. Yoksa öleceğiz o, o alana. Evet, alan yakın. Arkadaşlar çatışıyorlar. Şöyle bir bakacağım. Eğer açıkta birini gör- görürsem diyecektim. Nasıl düşmezsin sen ya? Yatarak sıktım bile. Düşmedi arkadaşlar, ne yapayım? O zaman biz alana doğru oynayalım ki. Ev dolu mudur? Alan nerede? Alan Midzey'inde de sanki alan yukarı atacak gibi bir his var. Ben şuradan ben o yukarıdaki adama yine bakayım. Aa, kayada var. Şöyle bir şey yap. Çaktırmadan şu evin çatısını oynayabilir miyim? Hadi oynadım. Alandayım. Güzel. Adamlar geldiler. Beleş kill. Adamların killini çaldım. Galiba P doksan sesini duydunuz değil mi? P doksan sesini duyduysanız. O alacak. Molotof attı. Demiştim. Adamların killini çalarsan böyle olur işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. on kill, bin yedi yüz doksan yedi hasar üzere.